Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydim. Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokaktan hiç geçmeseydim. Ah, keşke seni hiç sevmeseydim.
İnsan alışır diyorlar ama alışmaz. Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım hep içine bir şey karışmaz. Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık. Ne olacak bilmiyorum. Elimde bir dal sigara, İstanbul'u izliyorum. Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim. Elimdeki son kozumu senin için oynuyorum. Hata bendeydi yine, herkesi kendim gibi sandım. Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardın. Gözümü alamadım, berrak bir güzelliğim vardı. Sana temiz olmak için günahlarımla yıkandım. Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler. Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister. Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet. Neyse rahat olun artık benden geçti o.